Merhaba sevgili takipçilerim. Şu anda Lacoste'da yeni sezon yavaş yavaş gelmeye başlıyor. 2023 ilkbahar koleksiyonu. Şimdi size onları anlatacağım. Şimdi onları göstereceğim. En azından küçük bir bilginiz olsun. Daha sonra fırsat bulduğumda modelleri size beğendiklerimi özellikle tekrardan çekip anlatacağım arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Ürünlerden bir tanesi, daha doğrusu gelen modeller 3 tane de deri formatta olan ürünleri geldi. Şimdi grip shot diye tabir edilen bu grup hemen ilk etapta gözüme çarpan kalın taban oluşu. Evet. Hemen içinde Lacoste'a özgü olan Ortholite bir zemin grubu var. Evet. Deri kalitesi gayet güzel gözüküyor. Şöyle hemen bir zoomlama yapalım. Kalın bir bağcık çeşidi kullanılmış. Bir estetik vermeye çalışmışlar. Burada Lacoste amblemlerini görebiliyorsunuz. Dış detayında demir Lacoste detayı var. Hemen burada arka bilek detayında da Lacoste'u yine işlemişler. Dikiş detaylarını görebiliyorsunuz. Bakın buradaki Lacoste tekstil formatlı bir marka olduğu için ayakkabılarında da biraz daha bu estetikliği ön planda tutuyorlar. Evet, hemen ikinci modelimize geçiyoruz. Bu modelimizde ana kodu neymiş? Evet, CF ile başlayan yani çift 013 21G'de bu grubun renk skalası Ziyan platform diye geçiyor. Diğer modele göre platform grubu daha ince olan bir grup. Özellikle şuradaki yani bilek kısımlarındaki incelik diğer modele göre bakın buradaki elyaf yapısı daha yoğun. Bu grubun şuradaki deri payı, kanvas, içindeki kanvas dokusu daha ince. İçinde yine Ortholite zemin özelliği var. Yumuşak bir taban. Merak edenler için söyleyeyim. Şu dil yapısı nispeten daha ince bir materyal kullanmışlar. Deri materyal olarak daha ince bir materyal. İçinde buraların elyaf yok arkadaşlar. Bağcık yapısı daha ince bir bağcık yapısı. Deri kalitesi nispeten diğer modele göre yine aynı denilebilir. Detaylara baktığımızda birbirini andıran detaylar var ama biraz önce bahsetmiş olduğum ince geçişler, ince nüans farklılıkları modeli kullanım amacına göre biraz daha farklı değerlendirmenize yol açabilir arkadaşlar. Evet, kalın taban ve klasik taban şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bu iki kadın koleksiyondan sonra evet, burada bakın bir tane de yeşil kutuda açmadığım bir erkek koleksiyon daha var. Burada evet neymiş? Yine bir deri materyal olan evet L04 07 22 diye tabir edilen CM ile başlayan bir ana kodlardan bir tanesi daha geldi. Bu modelde deri detayı bakın daha bir belirgin.
Farklı bir deri materyal kullanmışlar. Evet. Bağcıkları falan çok güzel. Çok güzel bir erkek koleksiyon ayakkabısı. Arkada bir pay eklemişler. Burada bir nubuk süet detayı var. Lacoste logoları net bir şekilde ben buradayım diyor. Yine içlerinde hepsinde olduğu gibi ortholite iç taban zemin yapısı var. İç detaylandı, yani ayakkabının iç detaylandırmada başka bir şerit kullanmışlar. Yeşil şeridin hakim olduğu bir geçiş. Evet, burada hava panellerimiz var ve yine arka bilek kısmında kullanılan süet detayımızı ön burun grubunda da kullanmışız. Sevgili Lacoste bunu affetmemiş. Buraya da hemen yerleştirmişler. Evet, baktığımda güzel bir casual ayakkabı. Gayet sportif duruyor arkadaşlar. Burada da bilek yapısı tam ideal yerde. Tendon yukarı bileğe kadar çıkıyor. Dolayısıyla kesmeyi nispeten biraz daha az yapar. Size bunları üçünü açarken tabi bu dördüncü ürünü açmayı unutmuşum. Bunu beraber açalım. Bakalım ne tarz bir şey çıkacak. Hem bunu da görmüş olursunuz. Ben de merak ediyorum. Evet. Derinin hemen ilk elime aldım. Deri daha sert bir deri. Koleksiyonda. Hemen bakıyorum. Şunu inceleyelim. Court modeli diye geçiyor bu. Tenis. Court Cage. Evet. Court Cage. SM ile başlayan çift 027 ile devam eden 21G bu grubun renk kodu ve ana kodu olarak değerlendirilebiliriz arkadaşlar. Hemen modeli şu şekilde yine bir inceleme yaparsak ön burundan itibaren, evet, buradaki hava panel yapısı daha yoğun, biraz daha aktivite ayakkabısı olduğu için onu kullanmışlar. Yan sırtlarda da hava detaylarını görebiliyorsunuz. Yine yoğun bir şekilde logosunu işlemişler. Dikiş detaylarını görüyorsunuz. Evet. Bağcık yapıları diğer bağcıklara göre daha farklı, daha keskin ve sıkı tutabilecek bir bağcık. Kolay kolay diğer bağcık gruplarına göre açılma yapmaz. Bu bağcık çeşidi daha sert ve sağlam bağcık çeşididir. Hemen burada yine Lacoste baskı detayını görüyorsunuz. Diğer modellerde dikiş yoktu. Bakın burada kenar yapılarındaki şu dikişi de net olarak gösteriyorum size. Bakın. Çünkü bu tarz bir taban yapısında açılmalar olabilir. Onun için daha garanti olması bakımından komple Her tarafını dikiş atmışlar. Bu da ürünün sağlamlığı bakımından bence iyi bir özellik. 3 üründe de söylediğim gibi bu dördüncü üründe de ortholite zemin, hepsinde çalışıyorlar. Buradaki doku yapısı, bakın şurası paraşüt kumaş kullanmışlar. Silinebilir bir doku özelliği var ki bu da yaptığınız aktiviteye göre de terlemeyi biraz daha minimize edecek olan bir özelliktir arkadaşlar. Bu da önemli. Temizliği basittir. Temizleme spreyleri de bu ürün gruplarında temizleyebilirsiniz. Bir tık daha ağırdır. Diğer erkek koleksiyonları nispeten daha ağır malzeme yapısına göre, kadın gruplarında daha hafif olduğunu size net olarak söyleyebilirim. İlk anlattığım ürün taban kalitesi bakımından daha ağır bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Modellerimiz burada. Bunları da size bu şekilde aslında anlatmış oldum. Yine kafanıza takılan bir şey olursa bana sorun arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, size şu anda Lacoste'un 2023 ilkbahar koleksiyonunda gelen, ilk etapta gelen deri koleksiyonlarını anlattım. Gelmeye devam ettikçe, fırsat buldukça bu tarz farklı videolarda size çekeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. En güzel günler sizin olsun.